Selamun aleyküm beyler. Güzelliğe bakın, güzelliğe. Güzelliğe bakın. Dillere destan. 1+1. Siyahlardan. Hay maşallah, çok güzeller ya. Bak bakalım. Bak. Şşt. Abiler 1+1 açılış serbest, kaldığı yerde gider. Hadi bakalım. İyi malın hastasıyız. Nasıl? Mal güzel. Mal ceviz. <laughs> Küçük enişte bak buraya, küçük enişte. Pişt. Pişt, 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 pişt. Tamam. Ha. Abiler 1+1. Hava biraz karanlık. Aslında renkleri daha iyi de. Parlak siyah. Ezallah. Çok neşeliler maşallah. Yaşıyorlar. Eşiyorlar. Pişt. Yakışıklı. Abiler açılış serbest, kaldığı yerde gider. Hadi bakalım.